Şimdi arkadaşlar şişeye 4 tane kesik atacağım. Bir tanesi şöyle. Buradan buraya kadar yardım. Şimdi tam diğer tarafından eşit olsun diye bir tane de buradan atıyorum. Şimdi şu iki yarık arasından tekrar gene bunu ikiye bölüyorum. Şöyle yaptım. Şimdi gene aynı şekilde üçüncünün tam karşısından tekrar bir tane yarıyorum arkadaşlar. Şu an kestiklerimiz yerler hazır. Birazdan her parçanın birer ucunu deleceğim. Şimdi arkadaşlar burada bir parça var, görüyorsunuz. Şimdi bu parçanın tam ortasının yani bu parçanın sadece bir kenarına bir delik açıyorum. Yaklaşık tam ortasından. Şu şekilde lehim makinesiyle ısıttım. Bu çiviyle de yapabilirsiniz. Problem değil. Şöyle deliğimi açtım. Gördüğünüz gibi. Aynısını her parçanın aynı tarafına deliği açıyorsunuz. Şu şekilde. 4 parçada birer tane delik açtım. Delikler tamam. Bir de arkadaşlar buradan inşaat demiri geçireceğiz. Tamam mı? İnşaat demiri geçecek kadar buradan geniş bir delik açıyorsunuz. Demir kullanmakta fayda var. Çünkü demir titreşimi toprağa iletecek. Böylelikle köstebeğin gelmesini önleyecek. İlerleyen vakitlerde bu sistem işe yaradı mı yaramadı mı? Onunla ilgili açıklamayı da açıklama bölümüne yazarım ya da yorumlar kısmına atarım arkadaşlar. Şu an delme işlemlerimiz bitti. Deliklerimiz hazır. Her parçada birer tane delik. Şimdi arkadaşlar burada ipi bağlama önemli. Şimdi birinci delikten üstten ipimi geçiriyorum. Alttan ipimi aldım. Daha sonra ipi diğer taraftan çıkarıp tekrar üstten geçirip tekrar alttan alıyorum. Aynı işlemi, yani üstten geçirip alttan alıp tekrar üstten geçirme işlemini tekrarlıyorum. Tekrar alttan alıp üstten geçireceğim. Şimdi tekrar üstten çıkardım arkadaşlar alttan aldığım ipi. En son yapacağım işlem şu. Ben bunu bağladığımda biraz sıkıyorum. Bak şöyle biraz sıkacağım. Sıktıkça bir pervane formu alacak. İpi kısalttım bakın.
İpi şöyle kısaltıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bir pervane formu aldı. Şimdi buralara hava dolacak ve köstebekleri kovmak için yaptığımız bu aracın dönmesini sağlayacak. Dönerken de metal çubuk sayesinde oluşturduğu titreşimleri toprağa iletecek ve köstebekleri kovacak. Yani kovacağını umut ediyoruz. Şu şekilde tekrar bağlıyorum. Bağladım. İpin fazla kısımlarını kesiyorum. İçerideki demire dolanmasın diye. Pervanemiz hazır. Gördüğünüz gibi. Durdur. Arkadaşlar demir çubuğu toprağın içine saplıyoruz. Yani biraz uzun olsun. Toprağın içine sert zemine denk gelsin. Çubuğu sapladım. Daha sonra da şişemi alttan açtığım delikten sokup bırakıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda çok hafif bir rüzgar var. Dönmeye başladı. Sesi de duyuyorsunuzdur umarım. Şöyle yaklaştıralım. Şu an çok az bir rüzgar var. Ve kolayca dönmeye başladı. Hafiften rüzgar şiddetlendi. Çıkardığı ses bu. Umarım işinize yarar. Ürünlerinizi korursunuz. Köstebekleri de uzak tutabilirsiniz.